TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için faydalı olabileceğini düşündüğümüz uygulamalar hakkında bilgi vereceğiz. Bunlardan en önemlisi şüphesiz ki ekran kaydetme uygulamaları bizim de sıklıkla kullandığımız uygulamaların içerisinde yer alıyor. Ekran kaydet uygulamalarının birkaçı ücretli, ücretsiz versiyonları da tam verimli çalışmıyor. Çalışanları da var. Fakat araştırmak gerekiyor. Yani sürekli araştırarak en doğru uygulamayı bulmak gerekiyor. Tek tek hani sizin işinize yarayabileceğini düşündüğümüz ücretsiz en iyi ekran kaydedici uygulamalar hakkında bilgi vereceğiz. Şimdi ilki bizim de kullandığımız uygulama hakkında bilgi vereceğiz. ScreenRec uygulaması. ScreenRec uygulaması hem görüntü alıyor, hem ses alıyor, hem de HD bir şekilde kaydediyor. Yani bulunmaz bir nimet. Bizim sürekli kullandığımız bir uygulama. Kamera kullanımına da aynı zamanda izin veriyor. Yani örnek vermem gerekirse bir YouTube kanalınız varsa oyun videosu çekecekseniz çok rahat bir şekilde saatlerce kullanabiliyorsunuz. Yani ben 50 dakikaya kadar rahatlıkla görüntü kaydedebildim ve hiçbir sorun olmadan rahatlıkla kaydedebiliyor. İyi bir mikrofonlu kulaklığınız varsa sesi en düşük tizde, en düşük arka planda gürültü olmadan kaydediyor. O açıdan ScreenRec mükemmel bir uygulama, kullanmanızı öneririm. Onun dışında tek tek indirerek bakalım. Diğer uygulama ise Movavi Screen Recorder uygulaması. Kendi web sitesinden indirelim ve Türkçe arayüzü varmış. Bu gayet güzel ve ücretli versiyon da varmış. Ayrıca muhtemelen farklı detaylarını kullanabilmeniz içindir. Ayrıca yükleyerek deneyeceğiz. Yani biz de sizinle birlikte deneyimleyeceğiz. Çalışıp çalışmadığını kontrol etmek amacıyla. Evet, çok basit bir şekilde yüklendi. Hemen açalım. Yükleme esnasında kısa sürmüştü ama biraz zaman alacak gibi gözüküyor. Evet, bir adet arka planda uygulama çalıştığı için şu anda açmıyor. Fakat ara birimi gayet güzel çalıştığına eminim. Biz ayarlarına bakalım. Web kamerası olarak da seçebiliyoruz. Sesin kalitesini belirleyebiliyoruz. Ara birimi gayet stabil ve profesyonel. Mikrofon gürültü azaltma özelliği de mevcut. Harika. Yani gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Ayrıca kamerasıyla ses kaydı ve sadece ses kaydı özelliği de var. Bu çok iyi. Yalnızca ses kaydetmek istiyorsanız kullanabilirsiniz. Yani Windows'un kendi ses kaydetme uygulaması da var ama biraz sıkıntılı olduğunu düşünüyorum. O nedenle bu uygulamayı kullanmanızı tavsiye ederim. İkinci uygulama olarak iSpring FreeCam. Bu değil sanırım.
iSpring FreeCam. Sanırım Türkçe desteği yok. Bu açıdan hani Movavi ya da ScreenRec dışında kullanmak isterseniz İngilizce destekli güzel bir uygulama olduğunu biliyorum. Ben daha önceden kullanmıştım bu uygulamayı. Herhangi bir ayarı yok. New Record dedikten sonra ekranınızın belli bölümünü seçerek kayıt tuşuna basarak yapabiliyorsunuz. Buradan çözünürlük arttırma durumumuz da var. Yani 1920'ye 1080 olarak belirleyebiliyoruz. Onun dışında mikrofon seçim özelliği de var. Zaten algılıyor direkt. Yani uygulamanın şu mikrofon test olayı bile yani çalıştığının en büyük göstergesidir. Ayrıca kaydetme alanını da belirleyebiliyorsunuz. Bu çok güzel. ScreenRec'te kaydedilen videolar ScreenRec'in kendi serverına düşüyor. Örnek vermem gerekirse videonun üzerine tıklayıp indiriyoruz. İstediğiniz yere kaydedebiliyorsunuz. O açıdan FreeCam'de güzel bir uygulama. Diğer önereceğimiz uygulama ise GomCam. GomCam iyi bir uygulama. Önereceğimiz uygulamalar arasında hani işinize yarayabilecek güzel bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. GomCam'in diğer avantajı ise eski Windows sürümleriyle de çalışan bir uygulama. O açıdan güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu açıdan GomCam'i de kullanmanızı öneririm. GomCam uygulamasının kullanımı da oldukça basit. Biraz ağır bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Bu nedenle GomCam'i kullanacaksanız oyun bilgisayarı tarzı bilgisayarlarda kullanmanızı tavsiye ederim. Yani yüksek donanım özelliklerine sahip, yüksek grafik kartı özelliklerine sahip bir bilgisayarda kullanmanızı öneririm. Fakat saydığımız bu uygulamalarda GomCam'le aynı görevi sağlıyor. GomCam'de kullanım amacına göre video ve ekran kaydı mümkün. FPS göstergesi vesaire de var. Kaydetmek istediğimiz alanı seçip yukarıdan aşağı çekerek mouse'umuzun imleciyle basılı tutarak ekranın tamamının alıntısını yapmak mümkün. Aynı mantık ScreenRec uygulamasında da mümkün. Görev çubuğunuzu isterseniz saklayabilirsiniz. Da saklamak istediğiniz bir kısım varsa ya da yalnızca ekranın bir kısmını almak istiyorsanız GomCam bunu bize sağlıyor. Bu açıdan güzel bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz soru ve sorunlarınız için teknik konularda hizmet almak isterseniz 11858 numaralı teknoloji destek hattımızı arayıp bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.